Merhaba dostlar. Rüyada yün görmek ne anlama gelir, nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Rüyada yün görmek helal para, iyi kısmet ve zenginlik manalarına gelir. Asılsız dedikodu olarak yorumlanmaktadır kardeşlerim. Rüyayı gören kişi şayet bekar ise hayırlı bir eş bulur. Hane içerisinde bereketin artmasına delalet eder. Aile bağlarının güçlü olması şeklinde tabir edilir. Şansın artmasına vesile olan bu rüya pek çok fırsat kapısı anlamına da gelmektedir. Rüyada yün kıyafet giydiğini görmek kardeşler, rüya sahibi için şöyle bir ifade ediyor. Yapılan kıyafet değerli mal demektir. Eğer giydiği kıyafet yakışmışsa bu değerli mallar onu mutlu edecektir. Ancak giydiği yakışmıyorsa, böyle çok bol ya da ne bileyim dar filan geliyorsa, onu rahatsız ediyorsa yani, o zaman haram mal anlamına gelir ya da fakirlik anlamına gelir. Allah muhafaza. Rüya sahibinin etrafında, çevresinde kindar insanların olabileceğini ifade eder bu rüya. Bunları tespit edip rüya sahibi hayatından çıkarmalıdır diye yorumlanır. Çünkü aksi durumda başının sürekli ağrıyacağını ifade eder bu rüya. Rüyada yünden yapılmış yorgan görmek. Rüya sahibinin huzur ve mutluluğunu işaret eder. Kişi için huzur ve mutluluktur yani. Kişinin sahip olduğu manevi değerlerin değerini bilmesi gerekeceğine, ailesine daha fazla zaman ayırması gerekeceğine işaret eder. Rüyada yün yorgan görmek yorumcular tarafından olumlu yönde tabir edilir. Rüyada mesela yün yatak görmek kardeşler, uzun süreli aşk hayatı olarak yorumlanır. Kişinin iş hayatında başarılı bir döneme gireceğine, herkes tarafından takdir edileceğine işaret eder. Rüyada yün yatak görmek aynı zamanda kazanılacak olan paranın da habercisidir. Rüyada yıkanmış yün görmek yolunu aydınlatacak, rüya sahibinin yolunu aydınlatacak demektir.
Rüyada onlara hocalık edeceğini, ileride yapılacak çalışmalar için deneyim kazanılacağı anlamına gelmektedir. Rüyada yün yıkadığını görmek kardeşler, kişinin haramlardan uzak duracağına, kalbinin temiz olacağına, bu nedenle de insanların kişiyi kullanabileceğine rivayet edilir. Rüyada mesela gördüğünüz yünlerin rengi, tabiri nasıl etkiler? Biraz buna bakalım isterseniz. Mesela rüyada kardeşim kırmızı yün görmek. Rüya sahibinin kırmızı yün görmesi bolluk, çok para, hayırlı kısmet gibi manalara gelir. Rüyada kırmızı yün görmenin manası bazı tabircilere göre temiz olup olmadığına göre değişir. Eğer mesela gördüğünüz yün temiz ve güzel görünümlüyse az önce ifade ettiğim hayırlı anlamlara gelir. Ama kirli ise, pis ise o hayırlı değildir. Hayra yorulmaz kardeşlerim. Olumsuz haber almak, efendime söyleyeyim para kaybı, eşler arasındaki tartışmalar bu şekilde ifade edilir. Mesela kirli yün görmek hayırlı değildir dedim. Kötü haber almayı sembolize eder. Allah muhafaza maddi olarak mal mülk kaybı, para kaybı anlamına gelir. Eşler arasında Allah uzak etsin tartışmalar yaşanacağına, çiftlerin, karı kocaların birbirlerini kıracaklarına, üzüleceklerine, efendim ailevi bir takım problemlere işaret etmektedir. Aynı zamanda kişinin böyle özellikle bazı konularda çok dikkatli olması, özellikle aile içi konularda kardeşlerim çok dikkatli, çok tedbirli olması gerektiğini ifade eder. Rüyada yün topu görmek nasıl yorumlanır? Kardeşler, yün topu görmek o yün miktarı ne kadar çoksa o kadar iyidir. Daha çok para, daha çok mal demektir yani, anladınız mı? Dedikoduların sona ermesini sembolize eder. İş hayatında başarıyı ve saygıyı simgeler. Kazancın artmasından ötürü kişinin özgüven dolu olacağı anlamlarına gelir. Rüyada yün yastık doldurduğunu görmek. Yün yastık doldurmak ya da yorgan doldurmak hayırlı eş, hayırlı kısmet gibi yorumlanır. Bu kişiyle bir ömür beraber olunacağı anlamına da gelir bu rüya.
Kardeşlerim, rüyada yün yatakta yattığını görmek, eğer erkek bu rüyayı görürse eşi tarafından gelecek bir paraya ya da mala yorumlanır. Şayet bu rüyayı kadın görmüşse o da eşi tarafından gelecek mal ve paraya delalet eder. Yani kocası tarafından, adam içinse hanımı tarafından gelecek paraya, bir miras falan gibi bir şey olabilir. Yün iplik görmek rüya sahibi için iyi, hayırlı diye yorulan rüyalardandır. Yapılan ip veya yapılan o kumaş parçalarını görmek, o da kısmet ve şans ifade eder. Hocam diyor, ben rüyamda yün kırptığımı görüyorum. Yün kırpmak, kırpmak veya bazıları kırkmak derler. Kırkmak, kırpmak, P, L ve K harfleriyle ifade ederler. Neyse, önemli değil. Rüya sahibinin eğer çiftçi ise bereketli bir hasat alacağına işaret eder. Şayet işçi ise böyle maaşına zam alacağını, eğer ticaretle uğraşan birisi ise kazancının bollaşacağını ifade etmektedir kardeşlerim. Rüyada yünlerin üzerinde uyuduğunu görmek hayırlara işaret bir rüyadır. Rüya sahibinin hanımı tarafından çok böyle servete kavuşacağını ifade eder. Rüyada yünden elbiseler giydiğini görmek rüya sahibi için çok çok hayra bakan bir rüyadır. Zühd ve takva ile amel ettiğini ifade eder. Rüyada koyun yünü giydiğini görmek, rüya sahibi koyun derisi giymesi çok iyidir. Hayra delalet eder. Temiz bir adamdan mal geleceği anlamına işaret eder. Deve yünü, o deve yünü kardeşler miras malına işarettir. Helal mal anlamına da gelmektedir değerli kardeşlerim. Allah Teala hayra çıkarsın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Gördüğünüz rüyaların tabirini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz kardeşlerim. Allah'a emanet olun.